Eve girecek su hattının bağlantısı.
Getir abi.
Çeşmeden su geliyor.
Onlara gelmesi lazım yani. Tamam.
Su gelmediği zaman hava yapmıştır demek dedi. Ee, buradan hafif hafif biraz önce arkadaşın yaptığı gibi sallayarak havasını alıp suyun gelmesini sağlayacağız. Ee, sıfır elli K W jet motoru ve hidroforumuz var. Burada elektrik, e, kısmı var. Makinamızın burada resetleme tuşu var. S-, sorun olduğu zaman göstergeleri var. Şurada da, e, göstergesi var. Evet arkadaşlar, artezyen su kuyumuz on metre derinlikte. Üst su seviyesi üç metreden, e, üç, üç metrede. İçine attığımız boru altı metre. E, bu jet motorlarının, motorlarının, e, emiş gücü altı metreye kadarmış. E, altı metre boruyu saldık içeri. E, o borunun içine, suyun içine, e, bu klepe denen emiş süzgeç de deniyor. Aparattan bağladık.
Sonra yaklaşık bir iki metreye kadar tekrar boru uzandı. Cihazımızı burada balkonun köşesine kurduk. Bu alttaki, e, jet motorunun, sıfır elli kilowatt jet motorunun, e, emiş hattı. Kuyunun içinden çekilen, çeken suyu bu hattan geliyor. Burada, e, hidromat deniyormuş buna. E, ikisi birleştiği zaman hidrofor oluyormuş. E, buradan da çekilen suyu hatta veriyor. Çeşmeye gönderilen, evin içine giren kısım. E, hidromat, hidrofor, e, basınçla suyu çekmek için kullanılıyormuş aynı zamanda. E, bir inçlik vana çıkışımız var burada. Çalışırken bu şekilde ses yapıyor. Sonra duruyor. Sonra tekrar çalışıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Elektrik fişi, e, kısa olduğu için şurada bir yere hat çekeceğiz. Daha yakın bir yere. Şimdilik uzatma kablosuyla çalıştırıyoruz. Daha önce bir inç benzinli su motoru kullanıyorduk. Şimdi sıfır elli kilowatt, e, jet motorlu, hidroforlu sistem kullanıyoruz.